Estağfirullah, Bismillah. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi envat bel ahya'un velakin la teş'urun ila ahir ayet.
Yani Allah yolunda öldürülenlere öldü demeyiniz, onlar diridirler ancak siz bilemezsiniz. Bakara suresi yüz elli dördüncü ayet vasıtasıyla ilahi bir mertebeden gelen bu müjde Hamas lideri Yahya Sinvar'ın şehadetine giden yolu da tarif ediyordu.
أما بخصوص موضوع التهديد بالاغتيال لي وللأخ القائد أبو خالد الضيف وإنه ما تأثيره وغيره على ذلك، أنا أقول بأنه أكبر هدية.
Filistin'in davası nasıl bir dava? Nasıl oluyor da bunca zulme, ihanet ve yıldırma çabasına rağmen onlarca yıldır hiç motivasyon kaybetmeden başı dik ve diri? Bu ellerinde cetvel, harita üzerinde sınır çizgileri çekenlerin afyonladığı, batılı zihinlerin konformist hafsalalarından anlamayacağı bir şark sırrı. Bu sır Mekke'nin kapılarını Hazreti Peygamber'e, Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi'ye ve İstanbul'u da Fatih Sultan Mehmet'e açan bir sır. Ve bu sır Sinvar'ın kanını son damlasına kadar gösterdiği çabanın özünde var. İsrail propaganda makinesi Yahya Sinvar'ın son anlarının görüntüsünü yayınladı. Amaçları belliydi. Gazze'nin ve Gazze'ye inananların umudunu kırmak ve onları yıldırmak. Oysa uzun vadede bu hamlenin nedenli büyük bir hata olduğunu yaşayarak öğrenmek zorunda kalabilirler.
وأن أقضي إلى الله سبحانه وتعالى شهيدا على يده. أنا اليوم عمري تسعة وخمسين سنة، أنا حقيقة أفضل أن أستشهد بالإف ستة عشر أو بالصواريخ من إني أموت بالكورونا.
İsrail dronuna yansıyan görüntülerde Yahya Sinvar tek kolunu kaybetmiş bir şekilde koltukta oturuyor. Daha sonra çekilen fotoğraflarda kan akışını durdurmak için kolunu bir telle sıktığı anlaşılıyor. Yani Sinvar teslim olmayı değil, kanının son damlasına kadar çarpışmayı hesaplamış. Ve mühim olan çarpışmayı kazanmak değil, sadece çarpışmak. Belki İsrail ordusunu bir asker daha eksiltmek.
إني أخلع الجاكيت هذه اللي ألبسوني إياها رغما عني عشان العمل السياسي. أنا أقول لك ولأمتنا أن مجانين غزة لديهم من المخزون الثوري ما سيوقف كل المؤامرات وسيوقف كل المتآمرين.
Nitekim şehadetinde üzerinde takım elbise yoktu, hücum yeleği vardı. İşte bunlar Sinvar'ın üzerinden çıkanlar.
Öyle lanse etmeye çalıştılar ancak Sinvar'ın şehadeti bir İsrail suikasti sonucunda olmamıştı. Tüm propagandalarını Sinvar'ın yer altında saklandığı ve etrafını onlarca rehineyle çevirdiği üzerine odaklamışlardı. Drone görüntüleriyle işte bu manipülasyon çabası çöktü. Aksine görüntülerin finalinde Sinvar bir Hamas liderinden İslam ve direniş kahramanına dönüşüyordu. Kalan son gücüyle onu koltuğa kadar götüren sopayı İsrail drone'una fırlattı. Bunu yaparken İsrail askerlerine taş fırlatırken şehit olan Filistinli çocuklara selam çakar gibiydi.
هل مطلوب منا أمام العالم أن نقتل وأن نكون الضحية الطيبة حسنة الأخلاق التي تقتل دون أن يرتفع لها صوت؟
İsrail duymadı ama Yahya Sinvar'ın son nefesi bir veda hutbesi gibiydi. Önce onlar pes etsin diyordu ve şehadetiyle sayıları artacak Yahya bebeklere ilahi bir mücadele azmi miras bırakıyordu.